Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Game Guardian nasıl kurulur onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce bunu uygulamaları yüklememiz gerekiyor. Car Parking ile ilgili de ayrı bir video gelecek onun Game Guardian kurmayla. İlk önce arkadaşlar Chrome'a geliyoruz. Chrome'a geldiğimizde buraya arama yapın, arama yapına basıyoruz. Hani yeni aramaya basıyoruz. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Game Guardian A P K yazıyoruz. Yazıyoruz arkadaşlar. Burada o Game Guardian'a basıyoruz. Net'e. Burada About this falan diyor. Accept'e basıyoruz arkadaşlar. İniyoruz aşağı. Bu dosyayı indir diyoruz. Agare download diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan yukarı geliyoruz. Aşağıdaki değil, yukarıdakini indiriyoruz arkadaşlar. Ama ben indirdiğim için iptal indirmeyeceğim. Şimdi bunu indirdikten sonra yukarı geliyoruz. Yani yukarı oraya isteyenler buraya klon yazacaklar. Klone. İstemeyenler de buraya K G O Multispace A P K diyecek. A P K file'e gelecek. Buradan download'a basıp indirecekler arkadaşlar. Orada zaten link çıkacak. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar son bir tane kurmamız gereken uygulamamız var. O da Play Store'dan ZArchiver olacak. ZArchiver'ı indiriyoruz. Aşağıda zaten hızlıca iniyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar indi. Şimdi arkadaşlar bu indiğinde ilk önce biz buradan e, şu yüklensin, o yüklene dursun arkadaşlar. Biz burada ilk önce buradan ZArchiver indiğinde onun içine girip dosyadan kuracağız. Eğer öyle yapamayanlar olmuş, ZArchiver'dan oradan kurmanız lazım. Oradan kurduğunuzda sorunsuz oluyor. Evet, geldi ZArchiver. Buna basıyoruz. Tamam'a basıyoruz. İzin ver diyor. İzin ver diyor bize. İzin veriyoruz ona. Şimdi buradan Downloads'a basıyoruz. Ve Game Guardian'la K G O Multispace çıktı. Buradan ilk önce arkadaşlar Game Guardian'ı kuracağız. İndir diyoruz. Ayarlara basıyoruz. ZArchiver'e basıyoruz. Çıkıyoruz. Üstüne basıyoruz. İndire basıyoruz. Yükle diyoruz arkadaşlar.
Bekliyoruz burada. Bekliyoruz arkadaşlar burada birazcık. Ee, yani bekletebiliyor. Bu arada arkadaşlar e, Car Parking'de nasıl hile yapılır falan onların da aç şey e, videosu gelecek kanala. Şimdi bu insin. Eğer sorun eğer bunun birisinde kurulmazsa arkadaşlar yorumlara yazın. Yorumlar açık olacak. Yorumlara yazın. Oradan sorunlarınızı ben size karşılık veririm. Şimdi bekliyoruz burada birazcık. Bayağı bekledim. Neden böyle oldu bilmiyorum. Birazcık bekletebiliyor. Arkadaşlar inince aça basmayacağız. Bittiye basacağız. Bitti diyoruz. Bitti diyoruz. Açmıyoruz. Multispace'e basıyoruz. İndir diyoruz. Yükle. Bunu da hemen yüklesin. O kadar sürmesinden çok sıkılıyorum.
Musti bilişim teknolojileri açıdan.
Hı. Evet arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar ya? Çok bekletiyor. Bu isim ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar indi program. Şimdi normal ekrana geliyoruz. Buna basıyoruz. Şunları ben şunun içine atayım. Ekranda kalabalık yapmasın. Bir dakika. Şunu şunun içine atalım. Ekranda kalabalık yapıyor yoksa. Evet arkadaşlar şimdi K G Multispace açıyoruz. Buradan izin vere basıyoruz. Şunları bir silelim. Evet arkadaşlar şimdi artıya basıyoruz.
Evet arkadaşlar, geldi. Ya of. Başlayacağım ama ya. Arkadaşlar bir dakika, ben buraları geçip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi burada artıya basıyoruz. Birazcık aşağı aşağı indiğimizde Car Parking'i seçiyoruz. Bu Car Parking'i ekliyor buraya. Artıya bir daha basıyoruz. Aşağı iniyoruz. Game Guardian gelmemiş buraya. Ha, gelmiş, daha yeni gel. Game Guardian'a basıyoruz. Arkadaşlar Game Guardian insin. Ve insin. Evet arkadaşlar, geldi. Şimdi Game Guardian'ı kuracağız. Nevermind diyoruz. Start'a basıyoruz. Bilinmeyen uygulama diyor. Game Guardian'ı açıyoruz. Buna basıyoruz bir daha. Şimdi arkadaşlar burada varsayılana basıyoruz. Şimdi bu yükleniyor. Şimdi arkadaşlar buradaki yüklendikten sonra bizden Game Guardian oyunlarını kendini gizlemek için, yani serverlarda ban yememek için kendi ismini gizleyerek, yani telefonlarda virüs olduğunu sanıyorlar. Yani akıllı telefonlarda virüs olduğunu sanıyorlar arkadaşlar. O yüzden burada kendi ismini yüklemiyor. Başka bir isim yüklüyor. Başka bir isimle yükleyeceğiz şimdi oyunu. Evet. Geldi. Ve ayarlara basıyoruz. Aşağıda K G O Multispace var. Buna basıyoruz. Açıyoruz. Yüklemek, yüklemesini istiyor. Yükle diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer ayrıntılara basıyoruz. Yine de yükleye basıyoruz. Gönderme diyoruz. Devam ediyor bunun yüklemesi.
Evet arkadaşlar, şimdi yüklensin. Evet. Geldi arkadaşlar. Bir dakika lan. Yine bunda ne oldu ya? Arkadaşlar telefon kafayı yedi. Şimdi düzelteyim bir. Evet arkadaşlar, şimdi dur. Güncelleniyor diyor. Tamam tamam diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar Game Guardian'ı bir daha burada artıya basıyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz bir daha. Loading diyor. Aşağı indiğimizde arkadaşlar burada M'lere geleceğiz. İyi, şuradan çıkalım. Niye girdi buraya ben de bilmiyorum arkadaşlar. Çık. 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 Sen çıkmazsa ben de böyle çıkarım. Şimdi arkadaşlar bunu kapatıyoruz. Buraya geri geliyoruz. İniyoruz aşağı birazcık. Burada bir uygulama olması lazım ama gelmemiş. Bir dakika arkadaşlar. Burada farklı bir isim olarak gözüküyordu ama bilmiyorum. Bakalım şuraya. Dur. Gelmiş buraya da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar K G Multispace'e giriyoruz. Artıya basıyoruz. İniyoruz aşağı doğru. Evet, bakın gördünüz mü? Bana o gelen uygulamanın ismi şimdi burada arkadaşlar. Bunu artıya basıyoruz. Buna basıyoruz arkadaşlar, yeni eklediğimiz uygulamaya. Bunu yüklenmesini bekleyeceğiz. Evet, yüklendi. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. Ee, tamama basıyoruz. Değişiklikleri uygulamak için gemilerin yoksa'ya basıyoruz arkadaşlar. Evet'e basıyoruz. Yok, yok say. Başlat arkadaşlar. Başlat dediğimizde bir dakika. Şu yukarı bir şey gelmesi gerek. Heh, geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir daha başlat diyelim, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar şuraya bir uygulama gelecek.
Buna basıyoruz. Başlat. Şu yukarıda arkadaşlar bir tane bir şey gelecek şimdi. Game Guardian göster diyor arkadaşlar. Buna basıyoruz. Ekran görüntüsüne basıyoruz. Bütün uygulamaları şimdi buradan kapatıyoruz. Tekrar buraya geliyoruz. Bunu açıyoruz. Gelmediyse yapıyoruz bunları. Bana gelmedi. Başlat diyoruz tekrardan. Şimdi arkadaşlar burada hiç gelmeyenler oluyor. Bana şu an gelmedi gördüğünüz gibi. Deniyorum birkaç kere. Evet, şimdi geldi. Oyun içinde geliyor. Bakalım gelecek mi böyle? Buraya gelmesi lazım şu an, tam şu bölgeye. Şu, şu bölgeye gelmesi lazım. Bu bölgeye gelmesi lazım şu an. Bütün uygulamaları kapatalım. Bence tekrardan başlatalım bunu. Buradan K G Multispace açıyoruz. No thanks. Tekrar o uygulamamıza giriyoruz. Şimdi bir dakika, açılıyor uygulama. Şimdi bir daha basalım. Geldi uygulama. Başlata basıyoruz. Niye uygulamadan atıyor? Car Parking girdiğimizde gelir mi ki uygulama? Yok, gelmiyor. Neden gelmedi bilmiyorum arkadaşlar. Telefonda video çektiğim için mi gelmedi ki? Bilmiyorum. Bir daha deneyeyim yine şansıma. Bir kere daha deniyoruz. Şuna basıyoruz. Uygulamaya basıyoruz arkadaşlar. Başlata basıyoruz. Ya da Game Guardian'a basıyoruz tekrardan arkadaşlar. Varsayılan atla. Evet. Sonra tekrar Game Guardian'a basıyoruz. Evet. Şimdi buna bastığımızda böyle bir yer geldiyse değişiklikleri uygulamak için yeniden başlata basıyoruz. Bir daha giriyoruz. Başlata basıyoruz. Arkadaşlar bir dakika dur, girmedi. Başlata basıyoruz. Ekran izinleri etkinleştirin. Tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı iniyoruz. Buralarda mıydı? Evet. Yok, bir dakika lan.
Bu etkin. Bir dakika arkadaşlar. Evet, buna basıyoruz. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz buradan. Yeniden başlata basıyoruz. Tekrar gidiyoruz buna. Başlat diyoruz. Neden ekrana gelmiyor bu arkadaşlar? Bir dakika dur. Heh, geldi arkadaşlar. Şimdi oyuna giriyoruz. Oyuna giriyoruz arkadaşlar. Olur. Arkadaşlar bu girmesine uğraş uğraşmayalım. Burada veri toplamaya başlıyor. Buradan car parking'i falan seçiyorsunuz. Burada aramaya falan basarak hile yapabiliyorsunuz. Şimdi ben çıktım. Arkadaşlar böyle hile yapabilirsiniz. Eğer sorunu olanlar varsa, uygulaması hata veriyorsa arkadaşlar yorumlara belirtebilirsiniz. Ben size karşılık veririm. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like, kanal iyi videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.